Babam beni kum havuzuna götürdü. Seni de götürdü. Babam beni kum havuzuna götürdü.
Aa, ne kadar güzel burası kum havuzu. Bakar mısın? Bak arkadaş da buraya gelmiş yatıyor. Hu hu. Sen ne yapıyorsun burada? Uyuyor musun? Allah Allah. Uyuyormuş adacığım ya. Çok güzelmiş bu park ada.
Evet, çok güzel.
Bak orada labirentler var bak.
<laughs> Ben çok güzel.
Ama gözüne dikkat et. Kumlar gözüne gelmesin anneciğim. Yerden yerden.
Çok güzel. Önce birazcık bir yer açayım bunlarla.
Ama yüzüne gelmesin kumlara, dikkat etmelisin.
Tamam. Gideceğim gideceğim. Söz. Siz dikkat ediyor musunuz?
Evet. Birazcık da ben oynayayım bari tırmığınla.
Ay, orası benim.
Ama gözüne kum gelir. Dikkat et diyorum bebeğim.
Tamam, geliyorum.
Ah, kumdan adam mı yapıyorsun?
Hala bu şey.
Biraz konuşur. Aa, bak gözüne dikkat et dedim ama gene dikkat etmedim. Bak bunu böyle yapmalısın. Bak bak. Böyle bak böyle. Böyle havadan atarsan gözlerine gelir kum adacığım.
Tamam.
Çok dikkat etmelisin.
Acıyor.
E acır ama ne yapabilirim?
Geçti.
Tamam o zaman.
Ama geçti.
Yerden, yerden yapıyoruz. Yerden. Evet, işte böyle.
Hop. Böyle mi?
Tabii ki. Biraz istersen tırmıkla aş, tırmığını al.
Birazcık böyle. Nasıl yapayım?
Bak tırmığı al eline, göstereyim ben sana.
Birazcık da böyle.
Ay evet, bak sen zaten biliyorsun ama yerden bak gözüne gelir. Tamam mı? Galiba öğrendin değil mi?
Anne dur onu.
Anneciğim yerden yapmalısın.
Tamam.
Havadan
Yapıyorum. Birazcık daha açayım.
birazcık daha açabilirsin Ada.